Merhaba arkadaşlar, ben Ali Efe. Bugün sizlerle birlikte daha bugün tanıtılan Realme Watch 2 Pro'yu ya ön bakış yapacağız arkadaşlar. Evet, hemen özellikleriyle başlamak istiyorum. 1.75 inçlik IPS LCD bir ekranla geliyor. Bu ekran 385'e 320 piksel arkadaşlar. RAM ve depolama kısmında ise 1 GB RAM ve 32 GB bir depolama bizi karşılıyor. 390 mAh'lik bir bataryası bulunuyor ve standart kullanımda 14 gün pil ömrü sunuyor. Gerçekten güzel bir pil ömrü olmuş. Evet, 40 gramda bir ağırlığı bulunuyor. Gerçekten hafif bir cihaz. Bluetooth 5 bağlantı olarak bulunuyor. Özelliklere gelecek olursak da uyku takibi, kalp atışı hızı ölçme, kandaki oksijen seviyesini ölçümü, içecek hatırlatıcısı ve nefes egzersizi gibi özellikleri bulunuyor. Ve Dual-satellite GPS, load kontrolü ve IP68 sertifikası gibi özellikleri de yer alıyor arkadaşlar. Evet, saatimiz böyleydi. Genel olarak saati ben beğendim. Yine bunun üzerine aramalarınızı reddedebiliyorsunuz ama cevaplayamıyorsunuz. Ve WhatsApp'tan gelen ya da bir bildirimlerinizi de görebiliyorsunuz. Hava durumuna bakabiliyorsunuz. Bunlar zaten çoğu akıllı bileklik ya da saatte olan şeyler. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Saati beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın. Ve 18 abone olduk. Herkese, abone olan herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hepinizle görüşmek üzere. Bay bay.